Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan. Bugün yanımda gördüğünüz gibi arkadaşlarım var. Bugün ne yapıyoruz? Bugün deli dolu bir halı saha maçıyla karşınızdayız. Uçmalı kaçmalı bir maç olacak ve tabii ki kalede bir kaleci olacak. Kalecimiz de burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kaybeden takım bütün ofise tatlı ısmarlıyor. Klasik erkeklerin ödülü, cezası. O zaman videoya geçelim.
Nereye vurdun?
Tekme attı biri kafama.
Kim tekme attı?
Burama kafa attı, tekme attı biri.
Kim?
Bilmiyorum, görmedim, o ara gözüm kapalıydı.
Karşına tekme mi yedin?
Cemre.
Anasının gözü.
Çok kötüyüm, kalkamıyorum.
Kırmızı ve mavi olarak iki adet rengimiz var. Hangi renk seçiyorsun?
Mavi.
Tamam, ben de kırmızıyı seçiyorum. Şimdi 4 kişi var. Taş kağıt makas yapıp seçeceğiz.
Tamam ver.
Klasik. Her zaman yeniyorum şu taş kağıt makası.
Tamam. Evet, her zaman Berke yeniyordun.
Bu sefer yenileceğim ama.
Gel. Taş, kağıt, makas. Evet.
Ayağı.
Ben de Emir'i alayım ilk tur.
Tamam, ben de Gustavo'yu alıyorum.
Gel. Tamam, ben de Okan'ı alayım.
Tamam.
O benim kanka, onu bırak.
Biz kırmızıyız. Evet arkadaşlar, takımları da seçtiğimize göre bu oyunda maceraofisi.com bize çok yardımcı oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Aşağı açıklamadan sayfalarına ulaşabilirsiniz. Sizleri de daha fazla bekletmeden maça başlayalım.
Ay çok dar bu. Merhabalar, bu biraz çok dili dar. Vallahi çok sıkıcı.
Hiç böyle kaleci gördünüz mü arkadaşlar? O zaman oh, bismillahirrahmanirrahim. Çabuk topun içine gir.
Ya o top çok dar ya.
Arkadaşlar sessiz. Bir şey söyleyeceğim lütfen. Beni kimse dinlemiyor ya. Burada kaleciyiz o kadar. Yarım saat içinde en çok golü atan takım kazanır. Başlatıyorum. Niye bırakıyorsun Cemo? Kaleye koşma.
Arkadaşlar 3 dakika su molası verdik. Malum onlar için nefes bile alamıyorlar. Biraz insaf.
İlk maçtaki gibi taktik 10 numara kanka. Ayhan atıyor, biz deviriyoruz. Devam böyle.
Tamam.
Atmaya devam et. Bak kalkma taktiği ellerine tutuyorsun ya, havaya kaldırıyorsun.
Yediğimiz bir golde orada taç muhabbeti oldu.
Dizlerin açılıyor, orada kaldırıyorsun abi.
Top dışarı çıktı. Oradan yedik golü. Bir de gerçekten Cem'e ısrarla bütün topları hep kırmızılara atıyor. Hep kafalarına denk geliyor. İzlerken zaten göreceksiniz.
Biz kardeşiz. Tamam mı? Onlar da kardeşim, ben de kardeşim ama bu maçta bütün golleri benden ye, tamam mı kanka? Lütfen. Neden? Tamam bize at o zaman topu.
Bizde yanlış yok. Yok.
Bize atsan ne olur ki?
Hileye karşıyım. Hile hurdaya.
Tamam o zaman ustalık yapalım. Ortayı bulalım.
Yok.
Gol ye bilerek.
Yok.
Bilerek gol ye bilerek.
Ben gol yemem, gol atarım.
Kürşat çıldırsın. Kürşat çıldırsın.
Yok.
Bilerek. Lütfen. Tamam, evet. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Tamam. Şişimden geçti top ya. Şişimden gol attılar ya. Ama şişikten de gol atılmaz ki ya. Tam bacağımın oradan fıçık diye kaçtı ya. Kaldım. Topun üstünde. Oha! Arkadaşlar ortaya toplanın. Atıyorum.
Geri zekalı ya.
Travması geçirdim valla.
Emin misin?
Şu an.
Belin?
Yo.
Hata mı durdurdu şerefsiz? Hadi. Bunlar var ya, o kadar ağlıyorlar ki şu an. Daha deminden beri ağlıyorlar.
Allah Allah. Ne bak şimdi saniye içinde. Hayır geliyor. Allah. Allah ne oluyor? Ama bir şey söyleyeyim, üstüme çok geliyorlar. Ayağım oraya kadar atabiliyor topu. Hadi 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 toplan. Maviler, kendinize gelin. Çünkü skor 5-2. Yeniliyorsunuz. Hadi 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 arkadaşlar. Skor 5-3. Kırmızılar tabii ki de yeniyor arkadaşlar. Söylemeye gerek yok.
Yine mi geldi?
Arkadaşlar bu arada gol attım, haberiniz olsun.
<laughs> Hala gol diyor ya.
Umurumda olmaz. 5-4.
Ayağıma düşmana vuruyor top.
Arkadaşlar topla beraber Cemre'yi kaleye soktum.
Evet. Hayır. Benden sekti o top. Gol falan değil, tamam mı?
Gol kimin golü?
Çok zor bir maçtı benim için.
Ama bana bunu yapan kırmızı takımdan Ayhan'a sesleniyorum. Sen bana zarar versen de bu kalp seni seviyor, unutma.
Zorunlu değişiklik oldu. Kaleye ben geçiyorum.
Ben Cem'in suratına geldiğini görmedim. Topa devam ettim. Cemre'den özür diliyorum bu arada gol attığım için. Normalde atmamam lazımdı ama takımım için atmak zorundaydım.
Cemre'nin suratına top geldiği için o golü saymamaları lazım ama hakem saydı. Yapacak bir şey yok. Yine de yeneceğimize inanıyorum. Kaleci de bizden.
La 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 la.
İlk başlarda yeniyorduk, güzel gidiyorduk. Ama sonlara doğru biraz sıvadık. Takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gayet güzel oynadığımıza inanıyorum. Şansa bala yendiler.
Son dakikalarda Kürşat kalenin önünden ayrılmadı. Gelen dönen topa sağ olsun çarptı ve gol attı. Bedavaydı. Kazandılar. Tebrik ediyoruz.
Kürşat çirkefin tekidir. Bu kadar net söylüyorum sana. Orada ayağıma bastı ve hala gol gol demeye devam ediyor.
Kendim ve takım adıma teşekkür ediyorum Berke'ye böyle bir maç ayarladığı için. Gerçekten başlarda hiç kendi aramızda böyle bir organizasyon kuramamıştık. Ve birkaç tane gol yedik. Yalan yok. Sanki öyle hissettim. Cemre hep bu tarafa atıyor topu. Çok nadir attı o taraflara. Bizimkiler de hep o taraftaydı. Sonra Haluk abi dedi ki, oğlum dedi gol atmanız önemli olan dedi. Gol atmanız lazım ki ortalık karışsın. Valla aramızda bir güzel taktik kurduk. Berke'nin nefesinin biteceğini biliyorduk. Onun için Berke'yi hep serbest bıraktık. Okan Ayhan'a saldırdı. Emir'le ben de gole çabaladık. Takımla beraber çok güzel bir galibiyet aldık. Hepsine çok teşekkür ediyorum.